Ee, biz Erda'yla köle olduk gördüğünüz gibi. Kraliçe de kardeşim oldu.
Merhaba.
O bize istediğini yaptıracak. İsterse arabayı sürtürecek, isterse troll yaptıracak başka insanlara. İsterse başkalarına e, başka başka şeyler yaptıracak. Yanımda Erdem var. Köle olarak köle bir adlı.
Evet. Evet. Karton kafalı değil.
Mesela e, köle bir e, su getir diyecek. Erdem gidecek su getirecek gelecek. Böyle bir video olacak. E, Yağmur ilk emrine başlayabilirsin.
Peki. Gel bakalım.
Kim gelsin? Köle iki mi?
Köle iki, köle bir gelsin.
Fark etmez oğlum. Yer...
Geldim.
Şöyle iki dedi bana, ben yukarıdayım. Ben yatabilirim.
Köle bir de dedi. Köle bir de dedi.
Hadi hepiniz gelin ya. Allah Allah, kaldırmıyorsunuz. Ee, televizyonu açar mısın?
Efendim kraliçem.
Boş televizyon aç, abone ol.
Köle, köle bir, sen de su getir.
Su yok.
Maaşından keseceğim.
Maaşından kesecekmiş Erdem.
Maaş veriyor muydu? Yiğit maaş veriyor muydu kanka? <laughs>
Evet, dört lira veriyordum.
Oğlum bu oyunda su mu var? Oyunda su mu var bu oyunda? Ha varmış dur.
<laughs>
Ben içiyorum sonra da kraliçe içirtiyorum.
Git başkasını. Allah Allah. Aa, yere döktüm. Temizlenir misiniz?
Kim?
Temize lan.
İkiniz de.
İkimiz de.
Paspas yok.
Şu kanalı değiştirir misin? Köle iki.
Şöyle iki de tamam.
Hayır. Hayır.
Yiğit iki saatleri böyle
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar şu anda beni
yaptıracak var ya.
Hayır.
e, video değiştirtiyor. Sevmedi kanalı.
Hayır.
Y- Yavrum yeni televizyon al, televizyon
Ya bir de biraz daha bağırırsan
Hayır.
al yavrum.
arkadaşlar duymuyor olabilir.
Hayır.
Tamam.
Bakayım hemen hemen hemen.
Kanka onun yerine git yeni televizyon al. Kır kanka bunu.
Um, olur.
Ben kraliçe ezik değil mi ben sana? Dur kraliçem size yemek hazırlayayım mı?
Kraliçem nereye gittiniz?
Kraliçe nerede lan?
Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu.
Aa, ben bir markete gittim.
Ee, kraliçeye bir oyundan attı. Hemen ilgilenip geliyorum. Arkadaşlar video devam ediyoruz. Yağmur alt kata geri geldi. Küçük bir sıkıntıdan sonra.
Ay.
Ne istersiniz kraliçem?
Ben bir şey istemiyorum. Gel.
Tamam.
Gel. Köle iki, köle bir aşağı gelir misin dışarıya?
Tamam.
Köle bir nerede yoksa? Maaşından keseyim mi onu?
Geliyorum.
Gel bakalım.
Bu arada maaşınızı iki yüz veriyorum.
Oo.
Ee, ara, ara limuzinimi çıkartabilir misiniz?
Tamam.
Lütfen.
Garajınızda.
Dur.
Hangi renk olsun kraliçem?
Beyaz.
Beyaz.
Efendim arabanın önü komple gitmiş.
Siz ne diyorsunuz ya?
Ben yok muyum?
Ne diyorsunuz?
Ben şey ben bagaja binmek istiyorum.
Sen, sen öyle oturacaksın.
Of ya. Kraliçenin önünde değil mi?
Hadi. Hadi. Hızlı.
Arkadaşlar hızlı modumuzu alalım yetmişe.
<gasps> Kim patlattı?
Ben değil.
İyi.
Ben değil, bomba yok. Ben hız, arabanın hızıyla uğraşıyorum.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Of neyse.
Erdem bak bu sefer.
Erdem maaşını keseyim mi yoksa?
Ya ben bir şey yapmıyorum. Yalan atıyor ya.
Dünyanın en güzel arabasını kullanıyorum arkadaşlar.
Maaşından
Hmm.
Abi bu da araba süremiyor.
keseceğim seni köle iki.
<laughs> Tamam tamam, araba düzelmiyor ki. Araba nasıl düzelecek oğlum?
Tekerleğe çıktı.
Tekerlekleri çıktı, hemen tamir ediyorum. Bir saniye. Hı.
Aa, benim hemen fotoğraf çekmem lazım.
Aa mükemmel.
Beni giysileri götür, makyaja götür. Sonra da ah, bir meçeye götür.
Tamam. Tamam. Bin lütfen.
Tamam hadi. Hadi. Yürü.
Buyurun kıyafetçi.
Git. Git ya. Allah Allah.
Arkadaşlar çok kötü birisi.
O kadar da kötü değil. Duydum ben seni.
Oy dediklerine bakın arkadaşlar, bir de kötü değilmiş. Değil mi Erdem?
Aynen.
Erdem o su- suikast düzenlemeye çalışıyor sabahtır. <laughs> Bomba yerleştirdik. Erdem o ölümsüz biri.
<gasps> Ne yapıyorsun sen? Patlatma. Pat. Benim yerime oturuyor. Maaşından keseceğim seni.
Ne kadar keseceksiniz peki onun maaşından?
Tamam.
Yüzlü, iki yüzlü doksana düştü.
Erdem iki yüz doksana düştü lan maaşın.
Yeah.
<laughs> Mutlu oldu.
Hayır hayır. iki yüzse yüze düşüyor.
Erdem iki yüzse yüze düşmüş lan maaşın.
Şimdi maaşın seksen oldu. elli oldu.
Erdem maaşın elli oldu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, efendimiz size bu kıyafetlerin hiçbiri değmez.
Çok güzelsiniz Allah.
Çok güzelsin bu kepidi.
Teşekkürler.
Çok e, size çok iyi, büyük bir iltifat etti.
Beni gelin bana takip. O yüzden köle bir. Senin maaşını iki yüze çıkartıyorum.
E, köle bir e, arabayı sürüyor ama.
Beni takip edin, arabayı bırakın.
Ha.
Yavaş gidiyoruz. Kuaför nerede ya? Ben kendim gittim ya.
Çocuk benden <laughs> kızdı.
Çıkır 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 çıkır. Hoppa, kaykayımla gideyim. Çıkır çıkır.
E ben öldüm.
<laughs> Erdem arkada kaldı arkadaşlar.
<laughs>
Evet. Alo, ne için söylemiştiniz? Tamam. Köle bir iki. Lütfen benim saçımı yıkayabilir misin? <gasps> Köle iki maaşından keseceğim.
Tamam bir dakika, saçımı boyatıyorum ya.
yüz on oldu.
Ya saçımı boyatamaz mıyım?
Iy.
Bence çok güzel oldu.
Ben siz neredesiniz?
Ah, saçım acıdı.
Özür dileyim.
Arka...
Ah!
E, neredesiniz?
Saçımı çekme. Ah!
Tamam yeter, bu kadar yapmam. Kuafördeyiz Erdem, gel.
Ya neredesiniz?
Kuaför kuaför.
Saçımı boyatacağım ya.
Büyük soru kuaför nerede?
Aa, saçımı hangi şey yapasam?
Başlangıcın karşısında.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ay ya. Acaba ne yapayım saçımı? Şöyle mi yaptırsam yoksa? Yoksa böyle mi?
Bence size en iyisi siyah yakışır.
İşte.
Size en iyisi siyah yakışır. Bakın size söyleyeyim.
Yani. Hayır. Ben seçerim.
Tamam, ben size fikir verdim.
Sana sormadık.
Aa, köle bir de geldi. Enayi bir.
Ben niye görmüyorum?
Kahverengi ben.
Oğlum saç, saç değiştiriyoruz.
Kahverengi.
<laughs>
Aa.
Ben kırmızıya boyattım.
Ben sarı lacivert yapamıyor muyum? Oğlum benim saçım yok, ben neyi boyatıyorum?
Kahverengi çık.
<laughs> Bak dedim size kırmızı çok güzel olur, yakışır diye siyah.
O kahverengi kör.
Siyah lan bu.
Oğlum ben nasıl boyatayım bazen?
Kızılay.
<laughs>
Kızılay yapacağım.
Erdem işte karpuzun kabuğunu boyar.
Boyuyor mu?
Yok.
Nasıl boyuyor?
Boyamaz ya.
Bir de boyuyormuş.
<laughs> Arkadaşlar bu videoda <coughs> köle iki olarak adım geçiyor. Çok üzgünüm.
O zaman
Erdem dinamit patlatmayı kes artık.
Ya oğlum ben bir şey yapmıyorum.
Erdem. Benim üzerime sen suç mu attın lan?
Hadi bakalım.
Anlamadım da.
Gelin bakalım.
Yani.
Yapmayısın. <clears throat> Gelir misiniz?
Vaa! Ben sizin korumanızım.
Seni bombayla döverim.
Hmm.
Hadi bakalım.
Ben kapıda kalırım.
Artık size iyi davranacağım.
Aa, artık bize iyi davranacakmış Erdem.
Hadi bakalım gelin. İsterseniz ister, isterseniz limuzine giderim.
Burada sadece bir köle yer var.
Limuzin.
Limuzin nerede?
Neyle gitmek istersiniz?
Limuzini boş verin bence.
Neye giderim?
Bir dakika arkadaşlar.
Limuzin. Oy, havadayken çarpıyorum.
Arkadaşlar arabamızı zar zor seçtik de.
Allah.
Araba uçtu. Evet Erdem.
Köle bir.
Erdem sana şunu bir dayarım.
Köle bir motorun arkasına oturmak ister misin?
Evet.
Geç bakalım.
Ben daha iyi öleyim değil mi oradan?
Dın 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 dın.
Öl.
<gasps> Patlatıyor.
Alsın bağış ver, maaşından kesmeyeceğim. Hatta size beş bin para vereceğim.
Aa. beş bin lira veriyor Erdem maaşlık. Dur.
Yok yok ya, elli bin.
elli bin veriyor Erdem.
Ben köleyim abi. Vallahi köle olacağım ben.
Yok yok ya, dokuz yüz bin.
dokuz yüz bin veriyor Erdem.
Var mı arttıran?
bir milyon.
bir milyon trilyon.
Yok.
bir, bir trilyon veriyor Erdem.
Ben e, e, kraliçenin geçtiği yolları patlatıyorum bir daha kimse geçmesin diye. Hiçbir güzel kız buradan geçemeyecek.
Hatta durun, size maaşını, maaşınızı verebilir miyim lütfen?
Zaten kraliçe... Zaten...
Verin.
Hatta kendi gözlerinizle görün.
iki yüz lirayı bir milyar yaptı.
<laughs> Ben istiyorum. Ben istiyorum ilk önce.
Eyvallah.
Köle bir yerinde durar mısın lütfen?
Kalbim kırıldı.
Ben bir koruma olacağım.
Kalbim kırıldı.
Korumaya fazla para istiyorum.
Bana on lira ver, bana on lira ver, bana on lira ver, ben çalışırım.
Hadi bakalım, gelin size yemek hazırlayacağım. Ne yemek isterdiniz?
Hmm.
Paralar ver lan.
Ne yemek
Hmm.
Yiğit iki dakika.
isterdiniz?
E, bir saniye, ben Yiğit'le iki dakika bir köşeye çekilmek istiyorum. Yiğit bir gel.
Aa, hadi bakalım.
Bir dakika, bir dakika dur kraliçem, bir dakika.
Bakın. Dolapta hamburger varmış.
Ya bir gel şuraya.
Erdem. Erdem.
Oğlum kraliçe bu kadar zengin. He.
Oğlum kraliçe bu kadar zenginse bunun bankayı soyak.
Aynen oğlum. Çok zengin. Bence birini koy.
Evet evet.
Tamam ben, ben bir yukarı çıkarım. Tamam sen oradan yap.
Sizi duydum.
Ne duydun lan?
Dedin ki bankadan bütün paralarımı çalacak mısınız?
Evet. Sizin bankanız yok ki.
Allah Allah.
Var.
Yok.
Var.
Var mı?
Var.
Allah Allah.
Allah Allah.
Biz öyle bir şey söylemedik ama biz parkla alakalı bir şey konuştuk. Parkı banka anlamıyorsunuz.
Ah, sizi kötü mü davranmam lazım yoksa?
Aynen.
Emin misiniz?
Neyse.
Öyle bir şey yaşanmadı, yanlış duymuş olamıyor musunuz?
Neyse bilemiyorum.
Uzaktayız ya.
Hadi gel biz hamburger yiyelim.
Ben sizin yani o kadar korumanızım. Bir şey olursa yani.
Erdem, köle iki, köle bir. Hadi gelin yemek yiyeceğiz.
Gelelim kardeş.
Tamam.
Köle bir, hadi.
Geliyorum.
Yalnız e, Yiğit, ben dışarıda bir dışarıda sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
E, bir gelsene.
Yağmur dışarıdakileri duymuyorsun, tamam mı? Neredesin?
Yiğit, e, bir araba falan var mı?
Var.
Ah gel gel.
Hı.
Şuna binsene be.
E.
Sen sür, sen sür.
E.
Oğlum sen sür. Kanka tüm paraları aldım gidiyorum.
Bin bin bin
Vallahi <laughs>
bin. <laughs> Arkamızda. Ey nay.
az önce var ya bütün hepsini soydum.
Kaç kaç kaza yaptık.
Yakalarım sizi.
Arabanın önü önü pert. <laughs>
Hemen polisi arıyorum. Alo, polis mi?
Şşt, polisi arayamadı. Polisi ararsa seni öldürürüm.
Dırırın, dırırın, dırırın.
Şşt, şşt, yapma, yapma, kork kork kork. Polis ararsa seni öldürürüm.
Yiğit benim gittiğim <laughs> şeye bak.
Taşınk. <laughs>
Vuramadım.
Yiğit biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar kaçalım.
Ben olmazsa Yiğit ben olmazsa para da olmaz.
Sökül lan paraları. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Ee, Yağmur, Kraliçe, videonun sonuna gelelim mi?
Evet. Hayır.
Neden? <laughs>
Başka video çekelim.
Tamam, daha sonra başka videoda çekeriz. Erdem aşağı gel lütfen.
Hayır, bitirmeyelim.
Bitirelim bitirelim.
Hayır.
Lan vurma vurma.
Ee, video çok uzun sürdü.
Tamam o zaman.
Ee, arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi köle bir ile ayna karşı.
Yiğit bu arada al şu paraları. Al şu paraları.
<laughs> Evet arkadaşlar görüşürüz.
Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu serinin devamı için e, beş like istiyoruz.
Abone olun.
Hadi görüşürüz.